Değerli danışanlarımız merhabalar. Ben psikolog Sena Say. Sakarya Psikoloji'de uygulamakta olduğumuz GETAP Gelişim ve Takip Programı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. GETAP dört yaş üstü her bireye uygulanabilen, içerisinde kişiye özel dikkat, hafıza, konsantrasyon, mantık muhakeme ve işlem hızı becerilerini değerlendirip geliştirmeye yönelik haftada iki oturum şeklinde uyguladığımız bir programdır. Bizlere dikkatinin odaklayamama, uyaranlardan çabuk etkilenme, derslerde, sınavlarda ve ödevlerde yeterli başarı gösterememe, birden fazla işi aynı anda yapmakta zorlanma, verilen yönergelere uygun hareket etmekte zorlanma, çeşitli davranış problemleri gösterme ve sosyal çevreyle uyum sağlamakta zorlanma şikayetleriyle başvuran bireylere öncelikle bireyin yaşına uygun ön test olan zihin performans testi yapılır. Bu test ile bireyin zihin performansı ve bilişsel becerilerinin yaşıtlarına oranla hangi düzeyde olduğu görülür ve birey kendisine uygun olan GETAP programına dahil edilir. Bu şekilde birey programa başlar ve devam eder. üç ayın sonunda ara test yapılır ve bu ara teste göre bireyin üç aylık gelişimini raporlandırırız. Gelişen becerilerin kalıcı hale gelmesi için ve koruması için üç ay daha gelişim ve koruma programına dahil ederiz. Bu şekilde altı ayını tamamlayan bireylere altı ayındaki gösterdiği gelişimi raporlandırır ve bu raporun da başlangıca oranla dikkat, hafıza, konsantrasyon, mantık muhakeme ve işlem hızı becerilerinde üç kata kadar artış olmasını bekleriz. Siz de GETAP hakkında ayrıntılı bilgi almak ve ön test olan zihin performans testini yaptırmak için bize başvurabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.